Zengin eş. Biraz da yakışıklı olacak ama zengini daha çok tercih ederim çünkü önemli olan para bu devirde. Ben de biraz önem veriyorum paraya. Zengin eşi tercih ederim ama karakteri de olması lazım aynı zamanda.
Yakışıklı. Benim için tip daha önemli. Ben paraya tip kadar yani önem vermem.
Yakışıklı da değil, e, bence imanlı. Yani yakışıklılık, para, maddiyat çok da önemli değil bence.
Ama yakışıklı olsa ekmek getirmez. Zengin de olmasını istemiyorum. Orta karar.
Yine de yakışıklı olsun ya. Öbür türlü çalıştım o para her türlü kazanılır zaten.
İkisi de değil, eğitimli eş. Çünkü eğitimli olan insan hem zengin olur hem de bakar kendine yakışıklı görünür.
Her şeyin fazlası zarar. Yetecek kadar olsun. <laughs> Çok yakışıklı da değil, çok zenginlik değil. Ben öyle düşünüyorum.
Zengin herhalde. <laughs> Bir süre sonra güzellik geçici. Geçiyor gidiyor.
Merhametli olan eş benim için daha değerlidir. Para gidiyor ama merhamet her zaman vicdanı insanın içinde kalıyor. O yüzden paralı iş değil yani.
Yakışıklı değil de zengin de değil. Böyle valla bana değer versin, başka bir şey istemiyorum. Yani zenginlik olmuş, huzursuzluk olduktan sonra ne yapayım ben onu?